Herkese merhabalar.
Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz dostlar.
Aynen, yine yeniden yepyeni bir videoya daha karşınızdayız. Antalya'nın çok güzel noktalarını gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz?
Bugün günlerden Olympos. <laughs>
Aynen, Olympos'a geldik. Hava o kadar sıcak ki böyle çok değişik bir yerdeyiz. Böyle kanyonlarla, dağlarla, vadilerle çevrilmiş burası. İlk defa geliyoruz. O yüzden şaşırdık bayağı. Antik kentin az ilerisinde hemen sahili var, Olympos sahili. Bugün hep beraber buraları gezeceğiz. Olympos'tayız.
Evet dostlar, burası Antalya'da Faselis'ten sonra en büyük antik kent. Ee, plajı, plajı da var. Biraz ileride. Oraya da gideceğiz hep beraber. Ee, şunu söyleyebilirim. Bakalım e, neler yaşayacağız hep beraber görelim.
Aynen, milattan önce yüzüncü iki yüzüncü yıllardan kalma olduğu düşünülüyor bu antik kentin. Ve kalıntıların çoğunun hala şu arkamızda olan ormanların içinde olduğu söyleniyor ve kazı çalışmaları hala devam ediyor burada da diğer antik kentlerde olduğu gibi. Ve bu kalıntılar Helenistik, Roma ve Bizanslardan kalma olduğu düşünülüyor. Bakalım neler bekliyor, çok merak ediyorum. Burada zamanında yaşayan insanlar bence çok güzel yerlere antik kent kurmuşlar. Side'de de öyle, Faselis antik kenti de öyleydi. Deniz kenarına hemen şehirler kurmuşlar. Bütün gün bu güzel denizlerde vallahi hayat geçermiş yani.
Ne güzel dünya.
O zamanlarda da olsaydım burada yaşamak isterdim yani.
<laughs>
Bu Antalya kıyı kenti çok güzel gerçekten. Hadi o zaman hep beraber keşfetmeye devam edelim. Ondan sonra kendimizi bu güzel denize atacağız zaten.
Ya kazılar sonucunda o kadar çok yapıyı ortaya çıkarmışlar ki resmen oda oda evler var, pencereler, kapıları falan çok net görebiliyorsunuz. Yani üç bin yıl önceden bahsediyoruz. Nasıl böyle şehirler, evler kurmuşlar gerçekten insan aklı almıyor. Bayağı gelişmiş demek ki o zamanki insanlarda. Hadi o zaman biraz daha içlere doğru girmeye başlayalım. Mesela şurada bir kapı daha böyle duruyor bütün ihtişamıyla. Ne kadar dayanıklı yapmışlar ki üç bin yıl sağlam kalmış. Şuralarda aynı şekilde.
Evet dostlar, yaklaşık dört yüz beş yüz metre yürüdükten sonra denize indik. Deniz kenarındayız şu anda. Antik kentin içinden yukarıdan aşağı doğru geldik ve deniz seviyesinde şu anda deli bir Akdeniz bizi karşıladı. Karetta karettalarında yuva alanı olan bu muhteşem koya birazdan gireceğiz. Gerçekten terledik. Sıcak tepemizde, biraz ferahlamamız gerekiyor. Hadi bakalım.
Hello!
Hello.
<laughs> Sonunda kendimizi bu güzel suya atabildik. Antik kentte dolaşırken gerçekten başımıza güneş geçmişti. Hava çok sıcak. Buraya girince direkt cos diye bir ses çıktı denizden. <laughs> Olympos'un denizi şu ana kadar Antalya'da girdiğimiz en soğuk su gerçekten yani. Bayağı iyi geldi şu an bize.
İyi geldi, iyi geldi. Bu kadar sıcakta.
Huh.
Bu e, epey bir zaten bir beş yüz metre sıcağın altında resmen güneşin tacizine
Dalgalandı biraz deniz. İleride tekneler var. Onlar suyu biraz dalgalandırdı şimdi. Çok güzel. Ne kadar güzel bir yere geldik.
ferahladık. Gerçekten değdi. Bu plaj her şeye değer dostlar. Şöyle bir bakın isterseniz.
Aynen döndürelim.
Yeşil patlamış durumda. Her rengi var. <laughs> Yeşilin her rengini görebilirsiniz. Dikkat et baba.
Bir dakika.
<laughs> Çok güldüm.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Beni de boğuyorsun.
O zaman biz biraz izninizle bu güzel denizin tadını çıkartalım. Cennet gibi bir yerdeyiz ya. Vadilerin, ormanların içinde bir yerde. Suyun rengi de çok güzel. Bayıldık biz Olympos'a.
Hastası olduk. <laughs> Evet dostlar, muhteşem bir deniz, plaj, güneşle karşı karşıyayız. Gerçekten burası mükemmel. Ben, benim çok hoşuma gitti, onu söyleyebilirim. İlk kez geldik ama ilk kez gelmemize rağmen burada e, Olympos'u doya doya yaşamaya çalışıyoruz.
üç bin yıl önce insanlar müthiş yaşamış. Burada denizin kıyısında çok güzel bir lokasyonda yaşamlarını sürdürmüşler. Tam arkamda görmüş olduğunuz yerde mağara, mağara var. Ee, insanlar mağaralara gidiyor. Bu arada mağaralara gidilebilir. Biz gitmedik gerçi ama e, orada büyük bir mağara olduğunu söylüyorlar. E, yüzerek gidebiliyorsunuz mağaraya. Mağaraya mutlaka gidin. E, hemen üstünde yapılar var. Hemen plajın kenarında yine başka yapılar var. Yani burada Olympos'ta yaşayanlar üç bin yıl önce buralara kadar gelmişler. Buralarda yaşamışlar. Buralara kentler kurmuşlar ve kapılarına varıncaya kadar plaja kapıdan giriyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? üç bin yıl önceki kapı hala duruyor. Ee, dehşet bir yapıyla karşı karşıyayız. İnanın ben de şaşkınım. Ee, bu kadar beklemiyordum Olympos'u. Yaklaşık üç yüz dört yüz metre ileride de karetta karettaların yuvaları var. Ee, bu anlamda şunu söyleyebilirim. Ee, orası özel bir yer. Ee, oraya da gidebilirsiniz tabii ki. Denizi gerçekten müthiş. Denizi bu kadar beklemiyordum. Söylemiştim yine. Ee, balıklar hafiften ısırıyor yalnız, <laughs> dikkat edin. Küçük balıklar e, bacaklarımızı ısırdı. Buraya mutlaka gelin, bu harika denizin, bu enfes denizin tadını çıkartın. Evet dostlar, şu anda Olympos'ta söylemiş olduğumuz mağaraya geçiyoruz. Ben şunu söyleyeyim, bu zorlu bir görev. Bunu e, dedim ki sevgilime, beni çek, birlikte gidelim, size o mağarayı göstereceğiz.
Mission is impossible diyorsun. Görevimiz tehlike, hadi.
Kesinlikle.
<laughs> Evet, mağaraya doğru yüzüyoruz. Buraya hep tekneler getiriyor insanları. Mağarada yüzüyorlar, bir bakıyorlar ne var ne yok, ne oluyor burada falan. Ondan sonra tekne alıyor, onları geri götürüyor. Biz ama oraya kadar tabii ki yüzerek gidip geleceğiz. Sadece sizin için.
Evet dostlar, o yüzden ka- kanala abone olmayı
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
unutmayın asla.
Bu videoların devamı için bunları yapmanız gerekiyor. <laughs> Bak canımızı tehlikeye atıyoruz.
<laughs>
Nerede bu mağara?
Birazdan geliyoruz.
Bir arkanı göstersene ne kadar açıldık.
Huu. Dağlara taşlara.
Çok yüzdük. <laughs>
Sevgilim de bu arada <laughs> en büyük performansını gösterdi.
Yüzdük. Yoruldum.
<laughs>
Baksana kalıntılar var ya. Kayaların üstünde şehir kalıntıları var.
Evet. Evet dostlar, görüyorsunuz. Ciddi anlamda şu ileride, şurada.
Mağara nerede?
Şurada dostlarım geliyor hemen ileride.
Bu gidişimle dönüşü var, unutma.
Biliyorum. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Olympos. Olympos çok farklı. Olympos'taki mağaradayız. Sizin için geldik.
Hiç mağaraya girmemiştim daha önce. Denizden mağaraya.
Bakalım neler bizi bekliyor. Hep beraber göreceğiz.
Çok da içine girmeyelim bence ya.
<laughs>
Ne çıkacak bilmiyoruz.
Sevgilim korktu.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
<laughs> Vay.
Önden ben gidiyorum şu an.
<laughs> Alkış o zaman.
Ters motivasyon biliyorsun.
<laughs>
Kim korkuyordu? Kim korkuyor? Önden geldim mağaraya.
Uuu, yan gel Osman. <laughs>
Korkusuzum ben. Su çok soğuk burada ama dondum. Gel. Selam. Olympos mağaralarından. Sonunda hedefe vardık. Buraya kadar yüzebildik gerçekten. <laughs> Ama o kadar soğuk ki donmak üzereyiz.
Evet dostlar, bu buranın soğukluğu bir başka.
<laughs> Nasıl geri döneceğiz?
Şu anda Olympos'tayım.
Çok yoruldum. Can kurtaran ambulans.
<laughs>
Helikopter ambulans.
Sevgilim ölüyor, ben yardım etmek zorundayım.
Çok güzel.
<laughs>
Buraya gelirseniz de bu mağaraya kadar cesaretiniz varsa yüzün bakalım. <laughs>
Kesinlikle bu mağarayı mutlaka görün dostlar. Şöyle çıkartayım hatta.
Tekneleri de göster. İşte insanlar buraya teknelerle geliyor, biz yüzerek geldik.
Evet dostlar, herkese Olympos'tan günaydın. Çok güzel bir iki gün geçirdik. Bu iki gün içerisinde doya doya yaşadık Olympos'u. Ee, şunu söyleyebilirim ki doğa tutkunları için vazgeçilmez bir yer. Denizi müthiş. Gerçekten e, bayıldım. E, ve doya doya e, denizine de girdik. Şunu söylemek gerekirse burada e, otel yok dostlar. Kamping alanları var. Bungalov tipi evler var. Biz böyle bir yerde kaldık. Dolayısıyla e, burayı öneriyoruz tabii ki. Antik kenti de görünmeye değer. Gerçekten denizin kenarında üç bin yıl önce yaşayan insanlara hayretler içerisinde <laughs> e, şoktayım yani. E, gerçekten keyifleri yerindeymiş denebilir. Ve ben şunu söyleyebilirim. Olympos bizim için çok güzel geçti. Çok güzeldi dostlar. Mutlaka öneriyoruz. Ee, doğa tutkunları için vazgeçilmez. Söylemiş olduğumuz gibi yürüyüşler var. Doğa yürüyüşleri var burada. Biz Antalya'nın bir başka noktasına, bir güzel noktasına daha gitmek üzere yola çıkıyoruz. Artık buradan bu kadar dostlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.